Arkadaşlar merhabalar. üç D T Y T konu anlatım matematik defterimizde bugün bölme bölünebilmenin son kısmındayız. En güzel tarafındayız. Beceri temelli sorulara bakacağız. Ee, bölme bölünebilme deyince zaten konunun fark ettiniz mi? Konu anlatım kısmında bile zaten bütün sorularda hemen hemen yorum yaptık. Buralarda da gerçekten güzel yorumlar yapacağız. İlk sorumuz, bu sorularda birebir ösym ve beceri temellilerde önce siz sonra ben gidiyoruz, tamam mı? Yap, e, çöz, çözemediysen veya çözdüysen de her koşulda beni dinle. Rakamlarının karelerinin toplamına tam bölünebilen doğal sayılara kare bölen sayı denir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi kare bölen sayı değildir? Rakamlarının kareleri toplamına bakalım. E, rakamlarının kareleri toplamı bir artı bir artı bir. üç. Tek tek denemekten başka çaremiz yok. Yani olur da şıkkı direkt nokta atışı tespit edersen zaten problem yok. yüz on bir üçe tam bölünüyor mu? Evet. Çünkü rakamları toplamı üçün katı. Tamam. iki yüz kırk. ikinin karesi dört, dördün karesi on altı, yirmi. iki yüz kırk yirmiye tam bölünür. Geç. üç yüz on. dokuz artı bir artı sıfırdan on. üç yüz on tam bölünür. Geç. dört yüz yirmi beşe gel. on altı artı dört artı yirmi beş. Kaç yaptı? yirmi, kırk beş yaptı. dört yüz yirmi beş kırk beşe bölünüyor mu? Bir kere arkadaşlar dört yüz yirmi beş kırk beşe bölünmez. Hiç bölme bile. kırk beşe bölünen bir sayı hem beşe hem dokuza bölünmez mi? E bu arada bu sayı dokuza tam bölünüyor mu? Hayır. Demek ki arkadaşlar bu D şıkkı kare bölen bir sayı değilmiş. dört basamaklı B A iki B dokuza bölünmüyorsa kırk beşe bölünme şansı zaten yok. Tamam mı? O yüzden hemen pas geçtim. Baktım tam son basamağı beş. beşe bölünüyor ama dokuza bölünüyor mu? Hayır. Şunu unutmayın. Bir sayı A'ya bölünüyorsa B'ye bölünmüyorsa burada okeklerine bak şimdi göstereyim bir. dört yüz yirmi beş sayısı. beşe tam bölünüyor, dokuza tam bölünmüyor. O zaman kırk beşe bölünemez. Onu söylemiş olayım. Bir sayı dörde tam bölünüyor, dokuza tam bölünmüyor. O zaman otuz altıya bölünemez. dört basamaklı B A iki B sayısı beş, dokuz ve on beş sayılarından yalnızca iki tanesine tam bölünebilmektedir. Buna göre A artı B toplamının alabileceği kaç farklı değer vardır? Şimdi arkadaşlar, tabii ki soruları yapmamız önemli. Çok önemsiyorum. Ama T Y T olunca bu sorularda kendinizi lütfen biraz kısıtlayın. Dar bir sürede yapmaya çalışın. Çünkü bu soru tam T Y T'lik süre kazandıran ya da durumunuza göre kaybettiren soru. Bir kere arkadaşlar bir sayı zaten e, şunu söyleyelim şimdi burada. beş, dokuz ve on beşten yalnızca iki tanesine bölünüyorsa bak beş ve dokuza bölünürse on beşe de bölünür ki.
Sonuçta beş ve dokuzun okekine kırk beş. kırk beşe bölünen sayı on beş hayli hayli bölünür. Sonra bakın dokuz ve on beşe bölünen sayı zaten beşe tam bölünür. on beşe bölünen sayı beşe bölünmüyor mu? Evet. O zaman bu sayı neye bölünüyormuş? beş ve on beşe. Çünkü her beşe ve on beşe bölünen sayı dokuza bölünmek zorunda değil. Tamam mı? Bu şekilde burada bunu fark etmek gerekiyordu. Büyük sayıya bölünen küçük sayıya hayli hayli bölünür. Şöyle düşünün. beşe bölünen beşe de dokuza da hayli hayli bölünür. Atıyorum otuz altıya bölünen dörde de on ikiye de dokuza da hayli hayli bölünür. Yani bir büyük sayıya bölünen bölenlerine kesin bölünür. Ama burada beş ve on beşe bölündü diye dokuza bölünmek zorunda değil. Buna hemen geçtik. Demek ki bu sayı on beşe tam bölünüyormuş arkadaşlar. on beşe tam bölünen bir sayının son basamağı sıfır olabilirdi ama o zaman dört basamaklı olmaz. B sıfır olacağı için burası da sıfır olur. Bakın yanlış olur. Demek ki B beşmiş. Son basamağımız bu. on beşe bölünen bir sayının özelliği nedir? üçe de tam bölünmesidir. Buna göre artık B kesin beş. beş, iki daha yedi, beş daha on iki. O zaman A sıfır olabilir, üç olabilir, altı olabilir, dokuz olabilir değil mi? Burada bunu söyleyebiliriz. Yalnız şuna da dikkat edeceğiz. Bu sayının neye bölünmemesi lazım? Bak eğer cevaba dört dediyseniz patladı iş. Ama hocam üçe bölünüyor. Ama burada ne dedik? Bu sayının dokuza bölünmesini istemiyoruz. Yalnızca ikisine tam bölünüyor. Şimdi bak dikkat et. yedi, beş daha on iki. Sen gidip A sayısına altı verirsen ne olur? Toplama on sekiz olur. dokuza bölünür. İşte burası yıldızlı yorumuydu sorunun. Şıklarda sonuçta dört de var, üç de var. Rakamlar toplamı on sekiz olursa dokuza bölünür. Ben dokuza bölünmesini istemiyorum. Rakamlar sıfır, üç ve dokuz. O zaman B zaten beş. sıfır artı beş, üç artı beş ve dokuz artı beşten alacağı toplam üç farklı değer var. Buna bir yıldız koyalım. Evet, güzel bir soru daha arkadaşlar. A B iki basamaklı bir doğal sayı olmak üzere doksan dokuz faktöriyel eksi beş faktöriyel sayısı A B ile tam bölünebilmektedir. Buna göre A artı B toplamının alabileceği kaç farklı değer vardır demiş. Şimdi ben burada tabii ki doksan dokuza yorum yapmamı değil, neyi bekliyor benden? Şöyle yazarsam doksan dokuz faktöriyel buraya kadar x'te doksan dokuz doksan sekiz nokta nokta beş faktöriyel. Yani bu sayı beş faktöriyel çarpı x sayısı. O kadar büyük sayıyı yazmak istemediğim için. Burası da beş faktöriyel. Yani beş faktöriyel parantezinde x eksi bir. Bu da yüz yirmi çarpı x eksi bir oldu. Bu da bana neyi anlatıyor? Bu sayı yüz yirminin katı. Sonuçta bir doğal sayıyla yüz yirmiyi çarparsam yüz yirminin katı olur. Peki yüz yirmi neye bölünür? yüz yirminin bölenlerini düşünelim. Çünkü A B iki basamaklı sayısını istiyor. En büyük altmış. Sonra kırk.
Sonra otuz, sonra yirmi dört, yirmi, on beş, on iki ve on değil mi? Gördüğünüz gibi yüz yirmiye, yüz yirmiyi tam bölen iki basamaklı doğal sayılarımız. Rakamları toplama altı, dört, üç, altı bu farklı olmadı. iki, sıfır, bir, beş, altı farklı olmadı. bir artı iki, üç farklı olmadı. bir artı sıfır, bir farklı oldu. O zaman bir, iki, üç, dört, beş tane farklı değer geldi arkadaşlar. Bu güzel sorunun cevabı. Bak bu da iyi bir soruydu. A B ve B A doğal sayıları x ile tam bölünemeyen iki basamaklı sayılar olmak üzere bu sayılardan biri beş ile diğeri ise on sekiz ile tam bölünebilmektedir. Buna göre x aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi bu sayılar x'e tam bölünemiyor. Ee, ama birisi beş ile diğeri on sekiz ile tam bölünüyor. Şimdi bakalım bir ilginç bir durum. Burada A B beşin katı. B A arkadaşlar ne? on sekizin katı. Şimdi bir sayı beşin katıysa ben burada ne söylerim hemen? Son basamağı sıfır olamaz. Niye? Ters çevirince yine iki basamaklı olmalı. Demek ki A beş, beş A sayısı. on sekiz ile bölünen bir sayı hem dokuza hem ikiye bölünüyordur değil mi arkadaşlar? O zaman B A sayısı çift sayı olmalı ki ikiye bölünmeli. dokuz ile bölünmesi lazım ki on sekize tam bölünmüş olsun. O zaman A mecburen ne oldu? dört. Hakikaten bak beş ile dördü topla dokuz. Gerçekten o zaman arkadaşlar bakın kırk beş on beş ile tam bölünüyor. Şey beş ile tam bölünüyor pardon. elli dört de on sekiz ile tam bölünüyor. Bizden ne istiyordu? E, bu sayılar x'e tam bölünmüyor. O zaman e, x hangisi ol-, olabilir? İkisine de bölünmeyecek değil mi? iki birini bölüyor en azından olmaz. üç ikisini de bölüyor olmaz. beş birini bölüyor olmaz. dokuz birini bölüyor ama yedi ikisini de bölmüyor. Cevabımız yedi geldi. Bu şekilde bakın hem beşe he, şey bir beşe bölünen A B bir de on sekize bölünen B A sayısından yola çıkarak temel bölünebilme yorumu yaptık. Aslan seçmiş olduğu sayıyı bir pozitif tam sayı ile çarpıp yeni bir sayı oluşturmuş ve elde ettiği son sayıyı her seferinde farklı bir sayı ile çarparak beş elemanlı veri dizisini oluşturmuş. iki A iki basamaklı, A A B dört dört basamaklı birer sayı olduğuna göre A artı B toplamı kaçtır? Şimdi arkadaşlar o zaman şunu görüyorum ben. iki ile çarptım, ikiyi oluşturdum. iki ile üçü çarptım, altı geldi. altı ile hemen düşünün. iki basamaklı onlar basamağı iki olan ve altı ile oluşturduğum sayını yirmi dört. altı ile dördü çarparsan yirmi dört. Başka var mı sayı? üç ile çarpsan altıyı on sekiz yapıyor. beş ile çarpsan otuz yapıyor. Demek ki bir de dört ile çarpmışım, yirmi dört oluşturmuşum. Buradan da o zaman A kaçmış? dört. Sonra yirmi dördü de bilmediğim bir sayıyla çarptım. Y diyelim ona.
Bir y sayısıyla çarptım ve A dört olduğu için dört dört B dört sayısı oluştu. Şimdi buradan artık hangi sonucu çıkarırım? yirmi dört ile bir sayıyı çarptım. Böyle arada bir sayı oluştu. dört dört B dört diye. yirmi dördün katı olan bir sayının özelliği nedir? Hem üçün katıdır hem sekizin katıdır. O zaman arkadaşlar son üç basamağa bakılır değil mi? Nereden çıkardım onu? yirmi dört ile bir sayıyı çarpıyorsam o doğal sayıysa yirmi dörtün katı nedir? Hem üçün hem sekizin katıdır. Aralarında iki asal sayı bak. iki ve on iki demeyin. Her iki ve on ikiye bölünen sayı yirmi dörde bölünmeyebilir. Ama her üçe ve sekize bölünen sayı yirmi dörde bölünür. O zaman rakamları toplamı üçün katı olması lazım. Bir de son üç basamağı sekize bölünmeli. Hemen düşünelim. sekizin katı ne var? dört yüzlü bir sayı düşün. dört yüz direkt sekize bölünüyor. O zaman ben buna e, iki dersem dört yüz yirmi dört de sekize bölünür. Çünkü dört yüz artı yirmi dört. dört yüz de sekize bölünüyor. yirmi dört de. Rakamları toplamı peki üçün katı oluyor mu? E, on iki, iki daha on dört olmuyor. Sonra arkadaşlar dört yüz kaç diyebiliriz? altmış dört. Diyelim dört yüz altmış dört sekize bölünüyor mu? Hemen düşünelim. Bö-, e, bölünüyor. dört yüz tam bölünüyor. altmış dört de tam bölünüyor. sekize bölünüyor. Rakamları topla üçün katı mı? Evet. dört, dört daha sekiz, dört daha on iki, altı daha on sekiz. Demek ki arkadaşlar B altıymış. A zaten kaçtı? dört. Rakamlar toplamı böylece on gelmiş oldu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz sayılarının birer tanesi sembolleri yerine yazılarak üç basamaklı nokta üç A nokta üç nokta sayısı oluşturuluyor. Nokta üç nokta sayısı on beşe bölündüğünde bir tam sayı olmuş. Başta verilen sayılardan kullanılamaya-, kullanılamayacak sayıların toplamı kaçtır? Şimdi o zaman arkadaşlar bu sayı on beşe tam bölündüğüne göre üçe ve beşe tam bölünüyordur değil mi? üçün katı ve beşin katı. O zaman kesinlikle burada neyi düşüneceğiz? Bu beş, burası da beş diyebiliriz değil mi? Başta verilen sayılardan. Sonuçta madem bu sayılardan birer tanesi buraya yazılıyorsa, ha gerçi beş, üç, beş demeyeyim pardon. beşi buraya yazarım. İlla burası da aynı sayı olacak diye bir şey yok. Nokta yazınca sanki o da son basamakta aynı olacakmış gibi. O zaman artık son basamağı beş olacak. üçe tam bölünmesi için ne seçebilirim? üç, beş daha sekiz. bir ekleyebilirim. dört ekleyebilirim. yedi ekleyebilirim. Gerçekten bakın yüz otuz beş üç ve beşe bölünür. dört yüz otuz beş üç ve beşe bölünür. yedi yüz otuz beş üç ve beşe bölünür. biri kullandım. dördü kullandım. yediyi kullandım arkadaşlar. beşi kullandım. Kullanmadıklarım neler? iki, üç daha beş, altı daha on bir, sekiz daha on dokuz. Bunların toplamını soruyordu. Cevap on dokuz gelmiş oldu.
Bu soruyu arkadaşlar bir size anlatırken önce bir tabii bir şeyden bahsetmem lazım. Ee, şöyle düşünün bakın, bir sayı söyleyeyim size. Örnek bir A sayısının kırk beş ile bölümünden kalan dört olsun. B sayısının kırk beş ile bölümünden kalan e, kırk bir olsun. O zaman A artı B sayısı kesinlikle kırk beşe tam bölünür değil mi? Çünkü birinin kırk beş ile bölümünden kalan dört, birinin kırk bir, topladığım zaman kırk beş yaptı. kırk beş de kırk beşe tam bölünür. Başka bir örnek vereyim. A sayısının kırk beş ile bölümünden kalan yirmi iki olsun. B sayısının kırk beş ile bölümünden kalan yirmi üç olsun. O zaman bu A sayısı ve B sayısının toplamı yine kırk beşe tam bölünür. Demek ki arkadaşlar iki sayı kırk beşe tam bölünmeden de ayrı ayrı toplamları kırk beşe tam bölünebiliyormuş toplamı verdiğimiz zaman. Bu soruda da o bilgi var. Bu tüyoya göre bir durdurun, yapmaya çalışın bakalım. Diyor ki bir bu şehirde yüz otuz yedi tane daha bankamatik yapıldığında ne kadar bankamatik var? A B üç A B. O zaman yüz otuz yediye eklediğimde bu kırk beşe tam bölünüyormuş. Böyle bir şey oluyor. E bu yüz otuz yedinin kırk beş ile bölümünden kalan ne arkadaşlar? Hemen bir düşünelim. yüz otuz beş olsa evet iki geliyor. Kenarda bölmeye üşendim. yüz otuz yedinin beş ile bölümünden kırk beş ile bölümünden kalan iki. O zaman bu sayının kırk beş ile bölümünden kalan kaç olmalı? kırk üç olmalı değil mi? Bunu hemen böyle bir söylemiş olalım arkadaşlar. O zaman artık bunun üzerinden yürüyebiliriz. Birinin kalanı iki oldu. Birinin kalanı kırk üç olmalı. E peki A B yazayım şuraya. Şimdi bakın A B üç A B sayısının kırk beş ile bölümünden kalan kırk üç ise aslında bana mesajı ne bu sorunun? kırk beş nelerden oluşuyor? Asıl iki sayı dokuz ve beş. kırk üçün dokuz ile bölümünden kalan yediymiş. kırk üçün beş ile bölümünden kalan üçmüş. O zaman arkadaşlar bakalım. Şimdi bir sayının beş ile bölümünden kalan ne diyorduk çünkü? Kalan kırk üç çok büyük geldi. beşe ve dokuza bir daha bölmeliyiz diyorduk değil mi? Buna göre bakalım o zaman. E, son basamağı üç olabilir. A, üç, üç, A, üç. B'ye bakın üçü yazdım. Şimdi yalnız ne söylüyoruz? Bu sayının tamam son basamağı üç olmalı. beş ile bölümünden kalandan dolayı. Bir de dokuz ile bölümünden kalan yedi olması için rakamlar toplamı ne olur? yedi olabilir. Ama zaten ilk üç, üçlerin toplamı bile yediyi geçti. Olamaz. dokuza yedi ekle, rakamlar toplamı on altı olabilir. üç, üç daha altı, üç daha dokuz. E şimdi arkadaşlar dokuz artı iki A on altı olabilir mi? A ne geldi bak? E, üç buçuk geldi. Peki bir rakam üç buçuk olabilir mi? Hayır. O zaman diğer durumumuz on sekize yedi ekle yirmi beş olabilir. Sonuçta dokuz ile bölümünden kalan bir şekilde yedi olmalı. Yapalım o zaman. E, rakamlar toplamı şuradan kaç dedik?
dokuz artı iki A eşittir yirmi beşten. A ne olmuş oldu? yirmi beş eksi dokuzdan on sekiz. Ee, şey yirmi beş eksi dokuzdan on altı. Buradan da A sekiz geldi. Demek ki arkadaşlar A sekizmiş. B de üçtü. Toplamları on bir olmuş oldu. Güzel bir soru. Bir de Tonga'ya düşürebilecek bir soru arkadaşlar bu sorumuz şimdi. Dikkatli olmamız lazım. Ne demiş? Bir bakalım. Ardışık n doğal sayının toplamı biçiminde yazılabilen doğal sayılara n'sel sayı denir diyor. dört basamaklı e, A üç yedi B sayısı hem on sekizsel hem de beşsel sayı olduğuna göre A artı B toplamı kaçtır? İlk terime x diyelim, son terime y diyelim. İlk terim artı son terim bölü iki çarpı terim sayısı ne oldu? A üç yedi B geldi. on sekiz ile iki sadeleşir. O zaman bu sayının dokuzun katı olduğunu anlarım. Bakın sadeleşme sayesinde böyle bir şey geldi. Kesinlikle bildiğim durum ne o zaman? Bu A üç B yedi sayısı dokuzun katıymış. Aynı yorumu yapalım. İlk terim artı son terim bölü iki çarpı terim sayısı beş eşittir. Ee, burada yine A üç yedi B. Burada da o zaman arkadaşlar beş ikiye bölünmez. Demek ki buradaki ilk ve son terim kesinlikle ikiye bölünüyormuş. Hani orada özel bir durum yok. Hata olduğunu sakın düşünmeyin. İlk ve son terim ikiye bölünüyor ki beş ile çarpabiliyorum. beş ile çarptığımda da yine bir tam sayı elde ediyorum. Tam sayı çarpı tam sayı yine bir tam sayı olması lazım. Böylelikle ne anladım? Bu beşin katı. Demek ki arkadaşlar bu sayımız hem dokuzun katı geldi hem de beşin katı geldi. O zaman yapalım. bir ne söyleriz? B sıfır olursa B sıfır olduğunda A üç yedi sıfır. Rakamlar toplamı dokuzun katı olması lazım. A o zaman buradan ne olur? on artı sekizden sekiz. Demek ki sekiz artı sıfırdan A artı B sekiz olabilir. İkinci durum B beş olursa arkadaşlar B beş olduğunda A üç yedi beş yedi beş daha on iki üç daha on beş A o zaman ne oldu? üç. üç artı beşten yine sekiz geldi. O yüzden arkadaşlar gördüğünüz gibi hani olabilir değil. Her durumda cevabımız sekiz gelmiş oldu. Arzu elindeki cevizleri sınıf arkadaşlarına eşit biçimde dağıttığında her biri otuz altı ceviz alıyor ve kendisine yirmi ceviz kalıyor. O zaman bu ne demek? otuz altı ile bölümünden kalan yirmi demek. Sonuçta otuz altının katı artı yirmi ne? otuz altı ile bölümünden kalan yirmi. O zaman bu ceviz sayısı A B üç A böyle olur. Şimdi artık ne söyleyeceğiz? A B üç A'nın otuz altı ile bölümünden kalan yirmi ise yirmi, otuz altının bileşenlerine dört ve dokuz aralarında asılı iki sayı. yirminin dört ile bölümünden kalan sıfır. Demek ki bu sayı dörde tam bölünüyor. yirminin dokuz ile bölümünden kalan iki. Demek ki bu sayının dokuz ile bölümünden kalan iki arkadaşlar. A B üç A. A gördüğüm yere ne yazabilirim? iki. Çünkü dörde tam bölünür. Burası da iki olur.
Buna göre artık dokuz ile bölümünden kalanın iki olması için ne olur rakamlar toplamı? on bir olabilir, yirmi olabilir, işte atıyorum yirmi dokuz olabilir, nokta nokta böyle gider. üç, iki daha beş, iki daha yedi. B buradan ne gelir? E, dört gelebilir arkadaşlar. İkinci durum A şey e, nedir onun adı? Sonuçta dörde tam bölündüğüne göre B üç otuz altı da olur değil mi? Son basamak otuz iki otuz altı olur. O zaman burası da altı olur. altı altı daha on iki, üç daha on beş. on beş artı B artık on bir eşit olamaz ama yirmiye eşit olabilir. Böylece B buradan ne geldi? beş. Gördüğünüz gibi B'nin alacağı iki farklı değer gelmiş oldu. Cevabımız B oldu burada da. Problemvari bir soru. Beceri temellideki son sorumuz. Sonra iki tane meraklısına var. Ne demiş bakalım? Ee, Ahmet, Berk ve Can isimli kardeşler aralarında bir miktar boncuğu paylaştıktan sonra aşağıdaki konuşmalar gerçekleşiyor. Berk, en şanslı sensin. Benim boncuk sayım senin boncuk sayından yüzde yirmi eksik. O zaman bak. yüzde yirmi bir bölü beş değil mi? Berk'in boncuğuna beş K demeli, sonuçta yarım yamalak olmayacağına göre adet tam sayı olması lazım. beş K'nın yüzde yirmisi yani bir bölü beşi K. Demek ki Berk'in beşin katı sayıda boncuğu varmış ki Ahmet de bunun yüzde yirmi eksiği böyle dört K'ya eşit. Sonra ne demiş? Can da diyor ki evet Ahmet abi haklısın. Benim boncuk sayım da Berk'in boncuk sayısının bir bölü on bir katı eksiğine eşit. E buradan o zaman Berk'in boncuk sayısı on birin katı olması lazım. Niye? Adet tam sayı olmalı. on bir T'nin on birde biri bir yapar. Demek ki burada e, Can önemli değil ama yine de yazalım. on birde biri e, bir yapar. on bir T'den T çıkar. Can da on T oldu. Gördüğünüz gibi burada sonucumuz ne? Berk hem beşin katı bir sayıya sahip boncukta hem de on birin katı bir sayıya sahip. Demek ki hem beşin hem on birin katı olması lazım. bir, B'ye beş dersek o zaman on birin de katı olması lazım. Artı, eksi, artı, eksi. yedi, eksi A, eksi bir. sıfır olması için A ne geldi? altı. Bu bir. İkincisi ne söyleriz? E, sıfır da olabilir. A, iki, bir, sıfır. Sonuçta beşe bölünmesi için. Artı, eksi, artı. Buradan da o zaman sıfır artı iki eksi bir eksi A. A da buradan ne yaptı bakın? bir. Demek ki B'nin alabile-, şey, A'nın alabileceği değerler toplamı yedi gelmiş oldu. Bu soru gerçekten çok süper bir soru arkadaşlar. İçinde o kadar fazla yorum var ki yalnız dikkat etmemiz lazım. O yüzden ben size soruya önce giriş yapayım. Sonra soruyu biz çözelim. Size şöyle bir örnek vereyim önce. Bakın şimdi. Diyelim e, matematikte şöyle bir yorum üretelim sizinle. Mesela yetmiş üç sayısının e, beş ile bölümünden kalan üç, Ve yirmi üç sayısının beş ile bölümünden kalan üç. Böylece farklarını aldığımızda artık bu sayı beşe tam bölünüyor. O zaman birinci yorum, iki sayının kalanları aynıysa, bunu not olarak yazabilirsiniz. İki sayının kalanları aynıysa farkları kesinlikle tam bölünür. Neye? O böldüğümüz sayıya. Tamam mı? Burada bakın yetmiş üç beşe tam bölünmüyor. yirmi üç beşe tam bölünüyor ama farkları tam bölünüyor. Birinci yorumumuz bu. İkincisi, bunların farkını aldığınızda elde ettiğiniz sayı beşin kesinlikle katı olacaktır. Yani bölmek istediğiniz sayının kendisini veya katını bulursunuz. Başka bir örnek vereyim bak şimdi. seksen dokuz sayısının dokuz ile bölümünden kalan ne? sekiz. yüz seksen sekiz sayısının dokuz ile bölümünden kalan ne? sekiz. Bunların farkını al bakalım şimdi. yüz seksen sekiz, seksen dokuz, on sekizden dokuz çıktı dokuz. on yediden sekiz çıktı dokuz. doksan dokuz kesinlikle dokuzun katı değil mi? Bak şeyi bulamadım. Şöyle şuraya yazayım. Ee, sayının kendisini bulamadım ama şu kesin. doksan dokuz dokuza tam bölünüyor. Aynı kalanı veren iki sayıyı çıkarırsanız kesinlikle bölmek istediğiniz sayının ya kendisini ya da e, kendisi, ya kendisini ya da onun katını bulursunuz. Başka bir örnek vereceğim. Bakın şimdi. Ee, şöyle bir yorum yapalım sizinle. Kaç olsun? kırk sekiz olsun. kırk sekizin yedi ile bölümünden kalan ne? altı. Sonra başka bir soru, başka bir sayı yapalım. altmış dokuz. altmış dokuzun yedi ile bölümünden kalan ne? altı. Al farklarını şimdi bunların. altmış dokuz eksi kırk sekiz ne yaptı? yirmi bir. yirmi bir gerçekten yedinin katı. Bak tesadüf değil. İşte bu şekilde biz bulabileceğimiz sayının en azından kendisini bulamasak bile katını bulmuş oluyoruz. Bu yorumu düşünerek bir lütfen şu soruyla bir uğraşın bakalım ne diyeceksiniz. Şimdi ben uğraştığınızı varsayıp anlatacağım. yedi yüz kırk bir, sekiz yüz seksen sekiz ve bin yüz seksen iki sayılarının elli üçten büyük bir x tam sayısına bölümünden kalanlar birbirine eşit ve y'dir. Buna göre x eksi y farkı kaçtır denmiş. O zaman bakalım bin yüz seksen iki sayısı e, bilmediğim bir x sayısına bölüyorum. Bölüm a olsun, kalan y. Bu sayı sekiz yüz seksen sekiz bir e, x sayısına bölüyorum. Bölüm b olsun, kalan y. Sonra yedi yüz kırk bir sayısı bir x sayısına bölüyorum. Bölüm c olsun, kalan y. Burada şimdi istediğim olay işte. Kalanları aynıysa farka gir. Çünkü özel durum. O net. Kalanları aynıysa farklarını aldığında bölmek istediğimiz sayıya tam bölünecek. O zaman ayrı ayrı bölelim bakalım. Bu ikisini şey farklarını alalım pardon. Bu ikisini çıkar. iki yüz ne geliyor? Ee, yok. Kaç yapıyor ya? on ikiden sekiz çıkardık. dört. iki yüz doksan dört geliyor. iki yüz doksan dört x parantezinde a eksi b, y'ler gitti sıfır oldu.
sekiz yüz seksen sekizden yüz kırk biri çıkaralım. yüz kırk yedi x parantezinde b eksi c. bin yüz seksen ikiden yedi yüz kırk biri çıkaralım. E, dört yüz kırk bir x çarpı a eksi c oldu. Şimdi tam bu noktada duralım. Ne demiştik? Farklar bize bölmek istediğimiz sayının kendisini ya da katını veriyor. Şimdi burada zaten farklar hep aynı gelmedi bakın. iki yüz doksan dört, yüz kırk yedi, dört yüz kırk bir. Ama en azından kesinlikle bölmek istediğimiz sayı bunlardan biri değil mi? Bakalım o zaman arkadaşlar. E, hepsinde aslında yüz kırk yedi ortak çarpanı var. yüz kırk yedi çarpı bir, yüz kırk yedi çarpı üç, e, yüz kırk yedi çarpı iki. Hatta yüz kırk yedi de tam bölünüyor. Bu sayı kırk dokuz çarpı üç. Bu sayı e, kırk dokuz çarpı o zaman dokuz oldu. Bu sayı da kırk dokuz çarpı altı oldu. O zaman arkadaşlar bulmak isteyeceğimiz sayı yedi olabilir. Sonra kırk dokuz olabilir. Ortak bölenlere bakıyorum. yedi, kırk dokuz, e, yüz kırk yedi olabilir. Değil mi? Sonuçta ne demiştik? Bulmak, bölmek istediğimiz sayı ya kendisi ya bu sayıların bölenlerinden biri. Ortak böleni olması lazım çünkü sayımız aynı sayı. Hepsini ne demiş bakın? Aynı x tam sayısına bölüyoruz. O zaman bu üç tane sayının yani yüz kırk yedinin, dört yüz kırk birin, iki yüz doksan dördün ortak bölenlerine geldi. yedi geldi, kırk dokuz geldi, yüz kırk yedi geldi. Ama bize ne demiş? Ee, burada bu sayı elli üçten büyük. O zaman bunlar olamayacağına göre ne kaldı geriye? yüz kırk yedi. Demek ki arkadaşlar bu sayımız hakikaten yüz kırk yedi sayısıymış. elli üçten büyük olduğuna göre ve bu sayıların ortak böleni olduğuna göre. Buna göre artık ben kenarda yaptım söyleyeyim. yüz kırk yedi olursa bu x sayısı bölümümüz problem değil. E, K diyeyim. Kalan arkadaşlar altı geliyor. yüz kırk yediye böldüğümüzde yüz seksen sekiz, yüz seksen sekize bir bölüm L olsun. Kalan yine altı geliyor. yedi yüz kırk bir yüz kırk yediye böldüğümüzde e, bölümümüz yine bir sayı geliyor ve kalan altı geliyor. Ben kenarda demin denedim bir durdurup. Dolayısıyla burada x yüz kırk yedi, y'de altı geldi. Farkları bir oldu. Bu şekilde bakın iki sayı kalanları aynı olan iki sayının farkını aldığımızda bölmek istediğimiz sayının ya kendisidir ya da muhakkak o bulduğumuz sayının bir bölenidir mantığıyla ilgili biraz zor bir soru. Meraklısına sorularda her zaman bu kadar sert yorumlar sizden beklemeyeceğiz ama bu ufuk açıcı bir soru olduğu için sormak istedik arkadaşlar. Bu şekilde devam edelim. Gelelim artık bu konudaki son sorumuza. A B iki basamaklı, C D E F dört basamaklı sayılar olmak üzere otuz altı çarpı A B C D E F eşitlikleri veriliyor. iki yüz otuz dokuz M üç yüz dört sayısı bu C D E F'nin karesi olduğuna göre M rakamı kaçtır demiş.
Bu soru aslında aşırı kolay bir açıdan bakınca. Hani bunu meraklısına koyduk ama ufak bir şeyi fark edin diyor. Yoksa bu iki yüz otuz dokuz M üç yüz dört sayısını nereden tahmin edelim? Ama şunu söyleyebiliriz. Bir durdurun, yapmaya çalışın, sonra da birlikte bakalım ne kadar basit olduğunu görelim. Şimdi arkadaşlar otuz altının içinde dört ve dokuz, otuz altının içinde iki ve üç çarpanı var, dört ve dokuz var, on iki var tabii ki ama karesini alınca şunu görüyoruz. otuz altının karesinde çarpanlarımız iki var, üç var, dört var, dokuz var, on sekiz var, otuz altı falan filan bir sürü sayı var. O zaman kesinlikle benim yakalayacağım şeylerden biri otuz altının karesi dokuza tam bölünüyor. O zaman bakın şimdi dört, üç daha burada yedi, ee, iki daha dokuz. Zaten gördüğünüz gibi tam bölündü. Oraları sildim. Ne diyordum? Tam bölündüğü zaman hemen ne yapacağız diyordum. Oraları tekrar toplama katmana gerek yok. dört, üç daha yedi, iki daha dokuz tam bölünüyor, sil. Sonra bak dokuz tam bölünüyor, sil. Geriye ne kaldı? üç ve m. Bunun ne olması lazım? dokuzun katı. Niye? otuz altının karesi kesinlikle dokuza tam bölünür. M mecburen o zaman neymiş? altı. Bu şekilde arkadaşlar bazen böyle karışık gibi görünen sorularda aman neyin neye bölündüğünü kaçırmayın. Böylece hemen soruyu çok kolay halledersiniz. İşte bu şekilde bölme bölünebilmede yorulduk ama yorulduğumuza değdiğini düşünüyorum arkadaşlar. Gerçekten güzel sorularla uğraşmış olduk. Konu anlatımında bayağı bir yorum vardı. O yorumları burada kullanmış olduk. Artık devamında inşallah asal çarpanları ayırma ve EBOB doğru yol alacağız arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar.